Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir One Man Squad maçından da herkese merhabalar. Bugün hava üssünde Araplara nefes aldırmadım. İzleyin görün.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Plotus. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine One Man Squad girdim. Evet, atladığımız yer çok güzel. Ama silah bulmam lazım. Bu değil. Evet, sen olursun. Oo. Hemen can bas abi. Millet gelmeden can basalım. Selam. Ya Arap. Evet. Evet, burayı temizledik. Evet, hemen bir adam. Evet, orada bir tane gördüm. Evet, bu da temiz. Neredesiniz? Nerede bu adamlar ya? Var burada bir adam daha var da nerede acaba? Hadi. Oyalama beni. Yiyorsun hala. Duvardan. Wow. Abi seviyorum ya. Abi bu silah sevmeyen ölsün ya. <laughs> Bu silah sevmeyen ölsün ya. Bakar mısın abi şu estetik, estetikliğe?
Oy. Hayırdır lan? Bize de mi öyle oğlum? Şimdi benim ya da çıkıp helikopter almam lazım. Burada şeyler vardı, onlar da çıkılıyordu ama. Bunlara bakacağım, bakayım neredeymiş. Helikopterle çıkmam lazım çünkü burası bitmez. Vallahi bitmez. Heh, burada var. Şu şeye bakayım. Aa, helikopter burada varmış. Yukarı çıkmama gerek kalmadı. Adamlar iki kişi evin içine pusmuş.
The revived flight will arrive in one minute.
Kanka ne yapıyorsun be? Kanka ne yapıyorsun öyle? Burada tamam. Şimdi evet, Dak'a doğru bir gidelim bakalım. <clears throat> Dak'a doğru gidelim abi. Bakalım Dak'ta adam var mı? Şimdi evet, bir tane şunun içinde var. Üste. Baba gidiyor. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Bir daha güzel duyun diye. Şöyle yalandan bir iniyorum.
The revived flight will arrive in one minute.
Helikopteri görünce korkuyorlar. O kaç kişi geldi bunlar falan oluyor. En azından böyleyken korkmazlar. Ses mi vardı? Ben mi yanlış duydum? Evet, ses var. O hem de iki tane. Önce sene, sonra sene kardeş. Sonra sene. Güzel. Güzel, çok iyi. Kafası mı gözüküyor lan? Aynen. Kafası gözüküyor abi. Alırım o kafayı. Helikopterimi de çarptırdı bana. Namussuz. <laughs> Evet abi, bir adam daha var. Hemen önümde. Hemen önümde. O da öldü abi. Çok güzel. Oo, güzel.
The safe zone is collapsing.
The revived flight will arrive in
Abi birisi buradan şey aldı. Aynen burada. Onu aldı burada. İçeride. Evet.
A full-fledged tank has been dropped.
Evet.
A full-fledged tank has been dropped.
Tamam kanka, tank geldi, anladık. Tank geldi de abi adamlar nerede? Bak hala vuruyorlar birbirlerine ama ben göremiyorum nedense. Şuna bin abi. Bak içeride gördüm. Helikopterle işim bitti abi benim herhalde.
The revived flight will arrive in one minute.
Çünkü helikopteri vurduk buraya abi. Şu tankı alayım mı ya? Şu tankı alayım ben, alayım alayım. Ay. Aa, son mermi. Yo. Son mermi değilmiş ya. Ben mermi. Evet, ses aldım.
Half of the teams are eliminated.
Bu tarafa geçti. Tamam, bir de adama kese atacak. Nerede o çakal? Ayıptır sana be. Biz adam arıyoruz köpek gibi. Adam gelmiş bir de kase atmaya çalışıyor, değil mi? Biz adam arayalım. Sen gel kase atmaya çalış. O var şu tepeden mepeden çıkarsa var ya benim mıhlar.
Bak şimdi şuradan çıkacak. İçeride ya. Aa. Hadi lan çıkın ortaya. Saklanmayı bırakın.
Chip terminal is almost ready.
Hadi arkadaşım ya. <clears throat> Bak bak geliyor.
The safe zone is collapsed.
Gel yavrum gel. Gel. Nereye kaçtın? Vallahi görmeden vuruyorum abi, ne yapayım?
Down to the last five.
<laughs> Gözükmüyor abi adamlar. Ben nereden çıkacaksın? Evet. Evet ki bak ses aldım. Önümde. O önümden geliyor yüzde yüz. Aşağı indi. Aşağıya indi. Bak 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 lootlanıyor bir de bak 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 görmüyor. Görmüyor da. Herkese çok teşekkürler beyler.